Herkese yeniden merhabalar. Ee, şimdi bugünkü konumuz yeni üye kayıt. Üye olmazsa prim olmaz, prim olmazsa kazancınız olmaz. Ee, eğer hala farmasiye üye değilseniz bu konuda hep sonda söylüyordum, şimdi başta söylüyorum. Üye değilseniz hemen açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında aşağıda e, sponsor linkimiz var. Oraya tıklayarak e, farmasiye kayıt olabilirsiniz. Bir iletişim formu açılacak. Bizim ekibimize katılmış olursunuz. Aşağıda Müge Engin sponsorluğu diye zaten çıkar. E, ondan sonrasında ücretsiz katalog, tester desteğimiz vardır. Artı ekibimize yaptığımız teşvik hediyeleri, e, çekilişler, bu gibi avantajlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Yeni üye kaydı, eğer kendiniz yapıyorsanız üye, üyeyi nereden nasıl yapıyorsunuz? Burada girişimci ekranına girdikten sonra sol taraftaki menüde yeni üye kayıt kısmı var. Tıklıyorsunuz yeni üye kayıt kısmına. Aynı bizim sponsor linkimizde olduğu gibi ama sadece burada sponsoru artık kendiniz seçiyorsunuz. Ee, çünkü kendimiz kaydediyoruz. Eşiniz, dostunuz, akrabanız olur. Ee, T C numarasını internetten bulduğum üyeler genelde vermek istemiyor ama herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya kaydediyoruz biz de. Ee, buraya tıkladıktan sonra bir form çıkıyor. Formda hemen yazalım. Adı, soyadı, T C numarasını, T C numarasını yazdık. E-posta adresi, doğum tarihi on sekiz yaşından büyük olmak gerekiyor arkadaşlar. Dipnot, e, bu önemli, yoksa sistem e, her şeyi kaydedersiniz, yazarsınız. T C numara gördüğünüz gibi geçersiz diyor. E, doğum tarihini de bu T C numaradan bakıyor. Çünkü T C numarayı numarasını bundan dolayı istiyoruz arkadaşlar. on sekiz yaşında mısınız, değil misiniz? E, on sekiz yaşında değilseniz bu sisteme katılamazsınız arkadaşlar. Zaten direkt sistem iki bin tarihi on iki sıfır yedi iki bin olarak bugün itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş kişileri kabul ediyor. O, o şekil açılıyor. Hemen cinsiyetimizi işaretliyoruz. Şehrimizi işaretliyoruz. İlçemizi işaretliyoruz. Adresimizi yazıyoruz. Arkadaşınızın adresini, üye yapacağınız kişinin telefon numarasını yazıyoruz. Telefon numarasını yazdık. Posta kodu e, yazılmadığında da kabul ediyor arkadaşlar posta kodu, ama biliyorsanız yazmakta fayda var çünkü kargocular için bazen önemli olabiliyor.
Şimdi gelelim sponsor seçimine. Bu üyeyi kendinize mi yapmak istiyorsunuz? Kendinize yapmak istiyorsanız kendinizi üzerine gelip tıklıyorsunuz ve e, bu şekilde gri olması gerekiyor. Gri olduğunda kendiniz seçilmiş oluyorsunuz. Yok bu üyeyi, bazı üyeleriniz üye yapmayı bilmiyor. Zaten ondan dolayı çekiyoruz bu <laughs> videoları. Ee, eğer size bilgilerini atıyor üye yapacak kişinin, o zaman altınızda e, atıyorum Doğan Çakmar isimli üyemiz bir üye buldu ve kaydedemedi. Bunu kaydetmek istiyor. Bize bilgilerini attı. Biz de doldurduk buradaki formu. Onu seçiyoruz. Doğan Çakmar'ı seçiyoruz. Ve aşağıya geliyoruz. Buradaki bilgileri de e, onay gerektiren bazı bilgiler var. Kişisel verilerin korunması kanunca e, onay alması gerekiyor firma. Sözleşme var, yönetmelik var. E, bunları kabul ediyorum diye kabul ediyorsunuz. Buradan kaydet dediğinizde üyeniz Doğan Çakmar adlı üyenizin altına kaydolur. Yok kendinize üye kaydetmek istiyorsanız hemen altınıza buraya yeni üye olarak eklenir arkadaşlar. Bu kısım bu kadar. Ee, burada anlatacağımız herhangi bir şey yok. Zaten e, geçerli de bir kayıt oluşturmadık. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, hala girişimci, farmasi girişimcisi değilseniz ve bu işi yapıp para kazanmak istiyorsanız hemen aşağıda e, sponsor linkimiz var. Tıklayıp formu doldurup e, üyesi olabilirsiniz farmasinin. Biz size ulaşırız. Gerekli desteği sağlarız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol üyeli, bol kazançlı, bol siparişli günler diliyorum. Bay bay.